Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size krem karamel yapacağım. Öncelikle gerekli malzemeleri aşağıda açıklamada bulabilirsiniz. Şimdi tatlımızı yapmaya başlayalım. 3 su bardağı süt, 1 su bardağı şeker ve 2 yemek kaşığı unu karıştırıp kısık ateşte 2 dakika pişirelim. Muhallebimiz pişerken bir kabın içine 4 adet yumurta ve bir paket vanilyayı koyup karıştıralım. Ilıklaşan muhallebimizin içine yavaş yavaş yumurtalarımızı koyup karıştıralım. Bu şekilde 2 dakika daha pişirelim. 2 dakika daha pişirdiğimiz muhallebimizi ayrı bir kaba alıp süzgeç yardımıyla süzelim ve soğumaya bırakalım. Krem karamelleri yapmak için 4 adet sufle kabımı bir tepsinin içine koyup tepsinin sufle kablarının yarısına gelecek kadar soğuk su koydum. Şimdi sıra krem karamellerimizi yapmakta. Bir tencereye 2 su bardağı şekeri alıp ocağımızın altını kısık derecede açıp şekerimizi eritelim. Sık sık karıştırmayı unutmayalım. Şimdi gördüğünüz gibi şekerimiz tamamen eridi. Birkaç damla limon suyu sıkıp karıştırıp ocağın altını kapatalım. Hazırladığımız karamelleri kabların içine dökelim.
Soğuyan muhallebimizi kabların içine dökelim. Daha önceden 160 derecede ısıtılmış fırında 1 saat pişirelim. Evet, benim krem karamellerim pişti. Krem karameller soğuduktan sonra buzdolabında en az 4 saat bekleyin. Buzdolabında 4 saat dinlendirdiğimiz krem karamellerimizin kenarlarını kesiyoruz, rahat çıkabilmesi için. Ve bir tabağa ters çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi tatlımız hazır. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde süsledim. Üzerine antep fıstığı döktüm. Kıvamını da göstereceğim. Harika bir tatlı oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olup aşağıda beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.